Herkese merhaba. Biliyorsunuz edebiyat tarihinde bazı kitaplar vardır ki onlar sadece bir hikaye anlatmakla kalmaz, adeta bir ülkenin vicdanını ayna tutarlar. İşte bugün John Steinbeck'in yayınlandığı anda tam anlamıyla bir kültürel deprem yaratan o anıtsal eseri Gazap Üzümlerini masaya yatırıyoruz. Bu sadece bir ailenin hayatta kalma mücadelesi değil, aynı zamanda bir ulusun kendi efsaneleriyle en acı şekilde yüzleşmesinin hikayesi. Evet, evet, yanlış duymadınız. bin dokuz yüz otuz dokuzda raflara çıktığında bu roman o kadar büyük bir öfke dalgası yaratmış ki bazı kasabalarda insanlar toplanıp kitabın kopyalarını meydanlarda ateşe vermiş. Bir saniye durup düşünelim. Sadece kelimelerden oluşan bir şeyi bu kadar tehlikeli kılan ne olabilir ki? İşte bu analiz boyunca peşine düşeceğimiz kilit soru tam olarak bu. Bir roman nasıl olur da bir tehdit olarak görülür? Cevap, romanın kökünden sarstığı o en temel inançlarda, yani bir ulusun üzerine kurulduğu o büyük mitlerde saklı. Romanın neden adeta bir dinamit etkisi yarattığını anlamak için önce onun yıktığı o devasa temelleri, yani Amerikan ulusal mitlerini bir görmemiz gerekiyor. Bunlar öyle sıradan hikayeler değil, ülkenin kolektif bilincine işlemiş, sorgulanması neredeyse imkansız bir inanç sistemiydi. Bu mitlerin ilki vadedilmiş topraklar fikri. Yani Amerika'nın yeni bir dünya, adeta modern bir cennet bahçesi olduğu düşüncesi. Fırsatların herkesi beklediği, toprağın inanılmaz bereketli olduğu bir cennet vaadi. Bu rüya, milyonlarca insanı batıya çeken çok ama çok güçlü bir mıknatıstı. Ve bu cennet vaadini tamamlayan ikinci büyük mit de şuydu. Kendi kendini var eden kişi. Bu ideale göre o vaat edilmiş topraklarda zenginliğe ulaşmak için ihtiyacın olan tek şey kendi bileğinin gücüydü, azmin ve sıkı çalışmandı. Yani eğer başarısız olursan bu sistemin değil, tamamen senin suçundu. İşte bu iki güçlü fikir bir araya geldiğinde hepimizin çok iyi bildiği o meşhur Amerikan rüyası ortaya çıkıyordu. Nereden geldiğinin bir önemi yok. Yeterince çok çalışırsan her şey mümkün. İşte Steinbeck'in romanında acımasızca paramparça edeceği temel vaat tam olarak buydu. Şimdi teoriden pratiğe, mitlerden acı gerçeğe geçiyoruz. İşte bu mitlerin sınandığı yer, Joad ailesinin hikayesi. Onlar o büyük istatistiklerin ve manşetlerin ardındaki insani yüz, bizim bu krize açılan penceremiz olacaklar. Joad ailesini yollara düşüren şey basit bir şanssızlık değildi. Bu, bin dokuz yüz otuzların Amerika'sını vuran hem ekonomik hem de ekolojik, yani tam anlamıyla sistemik bir çöküştü. Büyük buhran. Bir tarafta bankalar acımasızca çiftçilerin topraklarına el koyuyor, diğer tarafta toz çanağı denen korkunç kuraklık toprağı adeta bir çöle çeviriyordu. Milyonlarca insan bir anda her şeyini kaybetmişti.
Sadece bir düşünün, dokuz bin. Bu, büyük buhran sırasında iflas eden bankaların sayısı. Bu sadece bir rakam değil. Bu, kapılarına kilit vurulmuş dokuz bin umut demek. Buharlaşan milyonlarca dolarlık birikim demek. Bir ülkenin finansal kalbinin durması demekti. Sistem, kelimenin tam anlamıyla kendi kendini yiyordu. İşte bu tam bir çöküş anında Joad ailesi, derme çatma bir kamyonete sığdırabildikleri bütün hayatlarıyla yola düşüyor. Nereye mi? Kaliforniya'ya. Ellerindeki tek şey ise onlara satılan o Amerikan rüyasına dair son bir umut kırıntısıydı. Ve şimdi anlatının en can alıcı, en önemli dönüm noktasına geliyoruz. Joadların Kaliforniya'ya olan yolculuğu, o parlak mitlerin teker teker nasıl tuzla buz olduğunu, o büyük rüyanın nasıl korkunç bir kabusa dönüştüğünü bize gösterecek. Bu tablo, vaatlerle gerçeklik arasındaki o acımasız uçurumu net bir şekilde gösteriyor. Fırsatlar diyarı Kaliforniya mı? Hayır. Orası açlık ücretleriyle çalışan, sömürülen binlerce insanın biriktiği bir yerdi. Sıkı çalışmak başarı getirir mi? Tam tersi, sistem o kadar hileliydi ki ne kadar çok çalışırsan o kadar çok borçlanıyordun. Ve en acısı neydi biliyor musunuz? Bireycilik. Bireycilik, ailenin dağılmasıyla sonuçlanan kocaman bir yalandan ibaretti. Ve işte sistemin ahlaki iflasını gösteren o en sarsıcı an. Bu alıntı aslında her şeyi özetliyor. İnsanlar açlıktan ölürken, sırf piyasa fiyatları düşmesin diye portakalların üzerine gaz yağı sıkılması, patateslerin nehirlere dökülmesi, bu kapitalizmin en acımasız, en mantıksız çelişkisi. Bolluk içinde bilinçli olarak yaratılan bir kıtlık. İşte tam bu çaresizliğin ortasında romanın asıl devrimci fikri filizleniyor. Joadlar ve onlar gibi olanlar herkes kendi başının çaresine bakar mitinin aslında bir yanılsama olduğunu fark ediyor. Tek kurtuluş yolu ortak bir bilinçte yatıyordu, ben demeyi bırakıp biz olmayı öğrenmekte. Peki tüm bu yaşananlar bizi romanın o meşhur ismine getiriyor, Gazap Üzümleri. Ama bu ne demek? Bu sadece şiirsel bir başlık değil. Bu, romanın tam kalbinde yatan merkezi bir metafor ve aslında çok büyük bir uyarı. Steinbeck bize diyor ki, gazap yani öfke bir süreçtir. Tıpkı üzüm gibi. Önce baskı ve adaletsizlik toprağına ekilir, sonra sömürü ve şiddetle mayalanır, insanların ruhunda yavaş yavaş birikir, olgunlaşır ve en sonunda o hasat zamanı gelir. Ve o hasat kaçınılmaz bir toplumsal hesaplaşmadır. Kısacası romanın kalbindeki büyük uyarı bu. İnsanların ruhunda biriken öfkeyi, o ağırlaşan gazap üzümlerini görmezden gelemezsiniz. Çünkü bu, bir gün mutlaka patlayacak olan büyük bir toplumsal hesaplaşmanın habercisidir.
Peki yazılmasının üzerinden neredeyse bir asır geçmişken bu hikaye neden bugün hala bu kadar yakıcı, bu kadar geçerli? Neden Gazap Üzümleri hala bizi bu kadar derinden sarsmaya devam ediyor? Çünkü Gazap Üzümleri bin dokuz yüz otuzların Amerika'sını anlatmanın çok ötesine geçip evrensel gerçeklere dokunuyor. Sistematik ekonomik eşitsizliğe yapılmış en güçlü eleştirilerden biri, bir ülkenin vaatleriyle gerçekleri arasındaki o devasa uçurumu en çıplak haliyle gösteren bir metin ve hepsinden öte kolektif empatiye ve insan onuruna yazılmış bir övgü. Bunlar asla eskimeyecek temalar. Ve tabii ki romanın o unutulmaz finali var. Belki de edebiyat tarihinin en cüretkar ve aynı zamanda en umut dolu sahnelerinden biri. Her şeyin bittiği, sistemin tamamen çöktüğü o en dip noktada yapılan o radikal merhamet eylemi bize şunu fısıldıyor. Sistemler yıkılabilir ama insanlık şefkatle ve dayanışmayla hayatta kalabilir. Ve böylece Steinbeck'in uyarısı zamanın ötesinden gelip bugün bize ulaşıyor. Bu kitabı kapattığımızda aklımızda kalan asıl soru şu olmalı. Kendi dünyamızda yeni gazap üzümlerinin olgunlaşmasını, insanların ruhunda öfkenin birikip ağırlaşmasını önlemek için ne yapıyoruz? Çünkü Steinbeck'in bize hatırlattığı gibi o acı hasat her zaman kaçınılmazdır. Bence üzerine düşünmeye değer.